Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğüm bir yerde tarifinde hakikaten hoşuma da gitti. Bir mantarla ilgili bir yemek yapacağız. Beraber paylaşmak istedim sizinle. Vegan kokoreçmiş bu yemeğin ismi. Ya eti severim ama yani bir de bunu bir denemek istedim. Hadi hep birlikte yapalım. Evet, soğanımızı attık. Bu karamelize olacak arkadaşlar. Karamelize olduktan sonra mantarları içine atacağız. Şimdi mantarlarımızı ayıklayalım. Arkadaşlar şimdi mantarlarımızı soyana kadar size kısaca bir bilgi vermek istiyorum kanalım hakkında. Kanalım hakkında bilgiye de geçmeden önce mantarlar bu arada yıkanmaz. Arkadaşlar yıkayanlar varsa yanlış yapıyor. Size söyleyeyim onu. Mantarları şu şekilde soyacaksınız. Soyduktan sonra direkt doğrayıp tencereye atacaksınız. Bu kadar basit yani. Şimdi kanalımda aslında 4-5 yıllık bir kanal da yeni aktif etmeye başladım kanalı. O yüzden pardon. Kanalımda ne bileyim böyle ürün incelemesi falan olsun, ev dekorasyonuyla ilgili bir şeyler olsun. Hani yaptığım değişiklikleri falan hepsini teker teker yaptım. Gücüm yettiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Durum şimdilik bu kadar. Hadi şunları şey yapalım. Arkadaşlar bu arada kameraman sevgili Biricik eşim. O çekiyor şu an arkadan. Bu arada Ramazan'ın 6. günündeyiz. Ben yani <laughs> nasıl söyleyeyim bilmem de. Dışarıdan nasıl görünüyor bunu hiç bilmem de mutfağa girmeyi severim ben. Hani yemek yapmayı severim. O yüzden şey yaparım, böyle değişik tarifleri falan evde kendim uygulamayı severim. Buna bir şeyler oldu, bunu yapmayalım. Bunu da bugün gördüm bir internetten, bir yerden, sosyal medyadan. Bir deneyeyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Ha bu arada Ramazan daha 23 gün sanırım sürecek. <laughs> 23 gün boyunca beni mutfakta çok görebilirsiniz. Ha, bizim paşa da geldi. <laughs> Oğlum sen de yap gel.
Soğanlarımız karamelize oldu arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne yani böyle biraz pembeleşip hani kahverengi olunca karamelize oluyormuş. Onu da yeni öğrendim ben. Hemen şuradan. Hop, sen gel. Baharatlarımızı atacağız şimdi arkadaşlar. Baharatımızda ne var? Biberimiz var, tuzumuz var, kekiğimiz var, kimyonumuz var, karabiberimiz var. Şimdi bunları güzelce bir atalım şöyle. Oh. Karıştır. Arkadaşlar, yemek buraya kadar vegandı. Bundan sonra tereyağı girdi. Bunu da bir abiden duymuştum bu arada. Yeter. Bizim oğlan kopardı şu ekmeğin burasını. Evet, her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bir bilgi not daha vereyim. Şimdi ekmeği böyle keserseniz dağılır. Bu şekilde keserseniz. Şöyle keserseniz dağılmaz. Otomatikman kalıp gibi çıkar. Buyurun. Bakın, dağılmadı. İşte ekmeğin en sevdiğim yeri burası.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. İftara da bir 8-9 dakika falan kaldı. Yani sıcak sıcak olsun diye bu zamana yetiştirdik. Herkese afiyet olsun. Bakalım deneyeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim.